Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yalı Çapkını dizisinin 95. bölüm özeti geldi. Ferit ve Seyran yaşadıkları trafik kazasının ardında kasıt olup olmadığını araştırırken Suna ve Abidin kendilerini büyük bir krizin içinde bulur. Ayşe'nin ani ölümüyle ilgili olarak Suna gözaltına alınır ve suçsuzluğunu kanıtlamaya çalışır. Kazım ve Esme kızlarını kurtarmak için çırpınırken Ferit ve Seyran hastanede Ayşe'nin ölümünün ardındaki gizemi çözmeye çalışır. Büyük Hanım'ın gölgesindeki entrikalar giderek derinleşirken Ferit, Seyran'ın kendisinden sakladığı büyük bir gerçeği öğrenir ve ilişkilerindeki dengeler sarsılır. Hastanedeki güvenlik kayıtlarının silinmesi şüpheleri artırırken Ferit ve Abidin bu olayın perde arkasını araştırmaya başlar. Kazım kızının yanında olmak için kendini bilerek nezarete attırırken Esme Suna'yı kurtarmak için beklenmedik bir karar alır. Büyük Hanım'ın oyunları herkesin hayatını alt üst etmeye devam ederken olaylar içinden çıkılmaz bir hal alır.